Deniz atları gerçekten at değiller. Deniz atları atlarla hiçbir ilgisi olmayan, aslında bir tür deniz midyesi olan küçük deniz canlılarıdır. Mars'ta gece gündüz süreleri nasıl? Mars'ta bir gün yaklaşık 24 saat 37 dakika sürer. Yani bir Mars'ta günü dünyadan biraz daha uzundur. Kelebekler ayaklarıyla tat alabilirler. Kelebeklerin ayaklarındaki tat alma duyusu onlara besin ararken yardımcı olur. Koalalar parmak izi bırakır bu. Koala parmak izleri insanlarınkinden oldukça farklıdır ve bu izler koalaları diğerlerinden ayırt etmek için kullanılabilir. Hipopotamlar suyun içinde uykuya dalabilirler. Hipopotamlar suyun içinde uyuyabilirler ve suda dört ayaklarıyla durabilirler. Dünyanın en büyük mantarı. Oregon, ABD'de bulunan Humongous Fungus adı verilen mantar 8 kilometre karelik bir alana yayılan dünyanın en büyük organizmasıdır. Bir çekirge 20 kat daha güçlü bir zıplama yapabilir. Çekirgeler boyutlarına göre oldukça güçlüdürler ve vücut yapıları sayesinde uzun mesafelere zıplayabilirler.